İstanbul Sözleşmesi nedir? İstanbul Sözleşmesi hangi tarihte kabul edildi? Kimler tarafından hazırlandı? Ve İstanbul Sözleşmesi neden yürürlükten kaldırılmak isteniyor? İşte bütün bu soruların cevaplarını daha sağlıklı verebilmek için İstanbul Sözleşmesi'ni biraz açalım. iki bin on bir yılı Mayıs ayında Avrupa Konseyi Bakanlar Birliği tarafından İstanbul'da müzakereleri başlatılan ve imzaya açılan bu sözleşme İstanbul'da gerçekleştirildiği için ismini buradan alıyor. Ve iki bin on dört yılında Türkiye tarafından tam olarak uygulamaya alınıyor. Bu sözleşmeye ilk imza atan ülkelerin başında Türkiye geliyor. Ve bu sözleşme iki bin on dört yılında ülkemizde yürürlüğe giriyor. İmzayı atan o dönemin Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu. Davutoğlu sözleşmeyi imzaladıktan sonra sözleşme meclisin oylamasına sunuluyor ve neredeyse meclisin tamamı sıfır red oyla sözleşmeyi onaylıyor. Türkiye'nin hemen ardından sözleşmeyi imzalayan ülkeler Almanya, Avusturya, Yunanistan, İzlanda, Karadağ, Portekiz, Finlandiya, Fransa, İspanya, İsveç, Slovakya ve Lüksemburg olmuştur. İstanbul Sözleşmesi tam seksen bir maddeden oluşuyor. İstanbul Sözleşmesi'nin oluşturulmasında bazı sözleşmeler, bazı kararlar, bazı anlaşmalar göz önünde bulundurularak temellendiriliyor ve bunlar çok ciddi araştırmalar, saptamalar ve kararlar doğrultusunda ele alınarak birçok ülkenin, birçok Avrupa ülkesinin onayına sunuluyor. Bazı ülkeler ise bu maddelerin bir kısmına ihtiyatla yaklaşarak kabul ediyor. Peki bu sözleşme neyi amaçlamaktadır? Bu sözleşme En temel hedefi kadına karşı şiddet ve aile içi şiddetten arınmış bir Avrupa yaratmaktır. İstanbul Sözleşmesi oluşturulurken temel alınan bazı sözleşmeler, bazı kararlar ve bazı anlaşmalar göz önünde bulundurularak alındı demiştik, demiştim. Şimdi bunu ben yine İstanbul Sözleşmesi metninden birazcık daha e, eklemek ve paylaşmak istiyorum, daha iyi anlaşılması adına. İnsan hakları ve temel özgürlüklerin korunmasına ilişkin sözleşme ve ek protokolleri, Avrupa Sosyal Bildirgesi, İnsan Ticaretine Karşı Avrupa Konseyi Sözleşmesi ve çocukların cinsel suistimale ve cinsel istismara karşı korunmasına ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi hatırda tutularak, Avrupa Konseyi Bakanları Komitesi'nin Avrupa Konseyi üye devletlerine gönderdiği aşağıdaki tavsiye kararlarını hatırda tutarak kadınların şiddete karşı korunmasına ilişkin e, tavsiye kararı, toplumsal cinsiyet standartları ve mekanizmalarına ilişkin tavsiye kararı, kadın ve erkeklerin çatışmayı önleme ve sona erdirme ve barışa, barışı oluşturmadaki rolüne ilişkin e, tavsiye kararı ve ilgili diğer tavsiye kararları. Kadına karşı şiddet konusunda önemli standartlar oluşturan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin giderek genişleyen içtihat hukukunu göz önüne alarak, medeni ve siyasi haklara ilişkin uluslararası sözleşme, ekonomik, sosyal ve kültürel haklara ilişkin uluslararası sözleşme, kadına karşı her türlü şiddetin ortadan kaldırılmasına ilişkin Birleşmiş Milletler Sözleşmesi ve ihtiyari protokolünün yanı sıra ÇEDAV Komitesi'nin kadınlara karşı şiddete ilişkin on dokuz nolu Genel Tavsiye Kararı, Çocuk Haklarına ilişkin Birleşmiş Milletler Sözleşmesi ve ihtiyari protokolleri ve engellilerin haklarına ilişkin Birleşmiş Milletler Sözleşmesi göz önüne alınarak, yine bu sözleşmenin e, alt yapısını ve e, başvurduğu e, çok önemli e, kaynaklardan e, diğerleri ise özellikle Uluslararası Ceza Mahkemesi Roma Anlaşması e, göz önüne alınarak e, bu sözleşme oluşturulmuş. Özellikle sivil şahısların harp zamanında korunmasıyla ilgili Cenevre Sözleşmesi ve sözleşmeyle ilgili bir ve iki nolu ek protokollerini ve uluslararası insan, insani hakların temel ilkeleri hatırda tutularak e, bu sözleşme hazırlanmış.
Kadına karşı şiddetin ve aile içi şiddetin her türünü kınayarak kadınlarla erkekler arasında de jure ve de facto eşitliğin gerçekleştirilmesinin kadına karşı şiddetin önlenmesine temel bir unsur olduğu bilinciyle ele alınmış. Kadına karşı şiddetin kadınlarla erkekler arasındaki tarihten gelen eşit olmayan güç ilişkilerinin bir tezahürü olduğunu ve bu eşit olmayan güç ilişkilerinin erkeklerin kadınlara üstünlüğüne, kadınlara karşı ayrımcılık yapmalarına ve kadınların tam anlamıyla ilerlemelerinin engellenmesine yol açtığı bilinciyle ele alınmış. Kadına karşı şiddetin yapısal özelliğinin toplumsal cinsiyete dayandığını ve kadına karşı şiddetin kadınların erkeklere nazaran daha az bir konuma zorlandıkları en önemli sosyal mekanizmalardan biri olduğunu bilinciyle ele alınmış. Kadınların ve genç kızların aile içi şiddet, cinsel taciz, ırza geçme, zorla evlendirme, sözde namus adına işlenen suçlara ve kadınların ve genç kızların insan haklarının ciddi bir biçimde ihlalini oluşturan ve kadınlarla erkekler arasında eşitliğin sağlanmasının önünde büyük engel olan kadın sünneti gibi ciddi şiddet türlerine sıklıkla maruz kaldığının, kalındığının çok büyük bir kaygıyla bilincinde olarak ve yine bu sözleşmenin temel aldığı unsurlardan diğeri silahlı çatışmalarda sivil halkı ve özellikle de kadınlara yaygın veya sistematik ırza geçme ve cinsel şiddet şeklinde etkileyen, devam edegelen insan hakları ihlallerinin mevcudiyetinin ve gerek çatışmalar esnasında gerekse çatışmalardan sonra toplumsal cinsiyete dayalı şiddetin artma potansiyelinin bilinciyle ele alınmış. Kadınların ve genç kızların erkeklerden daha fazla oranda toplumsal cinsiyete dayalı şiddet riskine maruz kaldıklarının ve erkeklerin de aile içi şiddetin mağdurları olabileceğinin bilinciyle ele alınan bir sözleşme. Burada şu nokta hakikaten altının çizilmesi gereken bir nokta. Yanlış bir anlaşma, anlaşmalara da bir cevap olsun. Bu sözleşmenin yalnızca kadınları koruduğuna dair iddialara bir cevap olsun. Burada gördüğünüz gibi erkeklerin de aile içi şiddeti mağdurları olabileceğini ve bunun da korunma altına alınması gerektiğini vurgulayan çok önemli bir ifade. Özetlersek İstanbul Sözleşmesi birçok e, kabul edilmiş antlaşmalardan, sözleşmelerden faydalanarak işte insan hakları sözleşmeleri, e, uluslararası e, sözleşmeler, uluslararası hukuk e, anlaşmaları, düzenlemeleri e, ve birçok e, kaynaktan faydalanarak e, altyapısını bunun üzerine, bu zeminin üzerine oturtarak hazırlanmış çok sağlam bir sözleşmedir. İstanbul Sözleşmesi'nin amacını daha iyi anlatabilmek için kadına karşı her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılmasına katkıda bulunmak ve kadınları güçlendirmek de dahil olmak üzere kadınlarla erkekler arasında önemli ölçüde eşitliği yaygınlaştırmak. Kadına karşı şiddet ve aile içi şiddetin tüm mağdurlarının korunması ve bunlara yardım edilmesi için kapsamlı bir çerçeve, politika ve tedbirler tasarlamak. Kadına karşı şiddet ve aile içi şiddeti ortadan kaldırma amacıyla uluslararası işbirliğini yaygınlaştırmak. Kadına karşı şiddet ve aile içi şiddetin ortadan kaldırılması için bütüncül bir yaklaşımın benimsenmesi maksadıyla kuruluşların ve kolluk kuvvetleri birimlerinin birbiriyle etkili bir biçimde işbirliği yapmalarına destek ve yardım sağlamak. Ayrıca bütün bunları denetleyen bir üst birimin kurulmasına karar vermek ve bu üst birimin de kendi alanlarında uzman ve Grovia adı verilen bu birimin en az on veya on dört kişiden oluşturulmasına karar veriliyor. Toparlayacak olursak İstanbul Sözleşmesi'ni dört ana başlıkta toparlayabiliriz. Bunlardan en önemlisi şiddete karşı önleyici politikaların uygulanması. İkincisi şiddet mağdurunu şiddet tehdidinden korumak, kollamak. Üçüncüsü şiddeti bir suç olarak tanımlamak ve her türlü şiddet uygulayıcısının yargılanmasını sağlamak. Dördüncüsü ise bütüncül politikaların uygulanması. Biz hep kendi ülkemizde zannediyoruz ki şiddet var. Oysa şiddet Avrupa'da birçok ülkede, dünyanın birçok yerinde yaşanan bir durum. O nedenle bütün dünyanın şiddete karşı bir tutum ve tavır alması gerekiyor. Bizler de sesimizi duyurmak, daha çok farkındalık yaratmak için çabalar gösteriyoruz. Özel sivil kuruluşları, olarak işte bazı sosyal sorumluluk projeleri adı altında da bu konuya destek vermeye gayret ediyoruz. Gayanna Sosyal Sorumluluk Projemizde aslında şiddete uğrayan birçok kadın, çoluk, çocuk, erkekler dahi olmak üzere karşı olmak ve burada psikososyal süreçleri iyileştirmeye katkı sağlamak. Esasında bütün bu psikolojik şiddetin kökeni psikososyal süreçlerdir. Bu süreçler iyileşmediği takdirde sonuç kanunlarla, yasalarla bir yere kadar önlem alınsa da e, fakat bunun gerçek çözümü eğitim e, ve farkındalık çalışmalarıyla bireyin e, kendi bilincini oluşturması, duygu ve düşüncelerini kontrol etmesi ve bunları sağlıklı yaşaması ve sağlıklı yansıtabilmesidir. Çözüm aslında bu noktada yatmaktadır. Elbette ki e, bir takım e, kanuni yaptırımlar caydırıcı olabiliyor. Ancak e, bu e, bütünüyle konuyu çözecek anlamına gelmiyor ki zaten İstanbul Sözleşmesi'nin içinde de eğitim ve farkındalık alanlarının mutlaka işletilmesi gerektiği hususunun da altını çiziyor. İstanbul Sözleşmesi korunması gereken ve sahip çıkılması gereken bir içeriğe sahip. Bazı gruplar bunun eşcinselliği tetiklediğini söyleyerek karşı çıkıyorlar. Bazıları aile düzenini yıktığı için karşı çıkıyorlar. Ve bu sözleşme imzalandıktan sonra cinayetlerin daha çok arttığını iddia ediyorlar. Fakat bunun arka perdesi, arka tarafı kesinlikle İstanbul Sözleşmesi ile alakalı değil. Bunu oluşturan başka faktörler var, başka etkenler var. Bunun mutlaka konuşulması gerekiyor. Bunun mutlaka anlaşılması gerekiyor. Çünkü sözleşmenin her bir maddesi incelendiği zaman kadın erkek ayrımcılığı yapmaksızın bütün aile bireylerinin, bütün insanların E, şiddete maruz kalan, yani bu cinsel şiddet olabilir, ekonomik şiddet, e, psikolojik şiddet, fiziksel şiddet, yani şiddetin her türlüsüne karşı gelen bir sözleşmenin iptal edilmesinin istenmesi e, çok sağlıklı bir istenç değildir. Ancak e, siyasi bir e, yorgunluğun e, belki vermiş olduğu bir e, halden dolayı böyle bir kararın alınması e, akla gelmiş olsa da e, bizler bu kararın yanlış olduğu düşüncemizi ifade etmek istiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nde benim özellikle altını çizdiğim ve çok önemli bulduğum bazı maddeler var. İşte bu maddelerden bir kısmı şunlar. Zorla evlendirmelerin doğuracağı hukuki sonuçlar, psikolojik şiddet, taciz amaçlı takip, fiziksel şiddet, ırza geçmede dahil olmak üzere cinsel şiddet eylemleri ki ülkemizde bu tarz olaylar e, oldukça sık yaşanan olaylar, törelerimizin içerisinde yerleşen bir takım geleneksel e, alışkanlıklarımızın, yaptırımlarımızın e, doğurduğu suçlar var. Örneğin e, zorla evlendirilme, e, bebek gelinler, çocuk e, gelinler e, ve e, berdel denilen, daha beşik kertmesi de e, adı verilen, daha e, bebek yeni doğar doğmaz hiç bilmediği, hiç tanımadığı e, birine e, verilmek üzere, evlendirilmek üzere söz verilmesi, söz kesilmesi, e, töre cinayetleri e, ve yine e, Güneydoğu'da özellikle çokça yaygın olan e, bir kardeş öldüğü zaman diğer kardeşin e, onu eş olarak e, alması, e, bütün bunlar ve, ve aile içi e, cinsel tacizler e, çokça yaşanan e, bir durum ülkemizde. İşte İstanbul Sözleşmesi bu tür töreler ve gelenekler, görenekler adı altında e, suç te- teşkil eden unsurlara karşı da e, bir kanun ve yaptırım amaçlı e, maddelerle e, koruyor e, ve bu tür olayları söküp atmak istiyor. E, işte belki de e, insanların bunlara karşı çıkma, bu sözleşmeye karşı çıkmalarının sebebi e, eski alışkanlıklarını, çarpık alışkanlıklarını daha rahat yapamayacaklarının e, tepkisi olarak da değerlendirebiliriz. Kendisiyle ilişkiye girmeyi reddettiği için e, öldürülen kadınlar var.
Bu gerçekten e, psikolojik bir e, sapma. Bu sağlıklı bir istenç değil. E, bütün bunların altında yatan nedenlerin iyileştirilmesi e, ve eğitimle bunların mutlaka e, dönüştürülmesi gerekiyor. Çünkü kanunlar bir yere kadar müdahale eder e, ama en önemli yasa insanın kendi içindeki adaleti, vicdanı, sorgulamayı yapmasını sağlamasına destek vermektir. Ayrıca İstanbul Sözleşmesi'nin maddeleri arasında kürtaja karşı da bir madde var ki bu çok kıymetli bir madde gene. Çünkü ülkemizde biliyorsunuz kadınlar erkeğin izni olmadan kürtaj olamıyordu ve kendisi çocuk sahibi olmak istememesini de e, hiçbir şekilde önemsenmiyordu. Dolayısıyla kadınlar istemediği çocuğu doğurmak zorunda kaldıkları bir süreçle muhatap oldular. Kürtaj ve kısırlaştırmaya zorlama. E, taraflar aşağıda belirtilen kasti eylemlerin cezalandırılmasını temin etmek üzere gerekli yasal veya diğer tedbirleri alacaklardır. A. Kadına önceden bilgilendirilmiş oluruna olma, almadan kürtaj uygulamak. B. Bir kadının önceden bilgilendirilmiş onayı olmaksızın ve kadın söz konusu usulün mahiyetini anlamaksızın kadının doğal üreme kapasitesini sona erdirme maksatlı veya bu etkiyi doğuran bir ameliyat yapmak. Evet, kürtaj ve kısırlaştırmaya karşı zorlama da bu şekilde bir önlemle koruma altına alınmış. Ve bu sözleşmenin uygulandığı takdirde, gerekleri yerine getirildiği takdirde şiddet olaylarının daha da hafifleyeceğine inancımız tam. Eğitim şart, psikolojik süreçleri iyileştirmek kesinlikle çok kıymetli ve çok değerli. İnsan ruhsal sağlığı o kadar çok olumsuz etkilere maruz kalıyor ki işte bu yaşamsal faktörler ve tüketim etkilerinin, bilincinin insanları olumsuz etkilemeleri, sahip olma duygularını ve dürtülerini harekete geçirmeleri, kadın ve erkeğin birbirlerini anlamamaları, yani bunun altında pek çok neden var ve ben bu kanalda yine bu nedenleri ayrıca bir ele almak istiyorum. Ayrıca bir programda ele almak istiyorum. İstanbul Sözleşmesi'ni devam etmesini can yürekten diliyoruz ve bunun için gereken katkıları sağlamaya Gayana Sosyal Sorumluluk Projesi olarak tüm ekibimiz bu konuda destek vermeye hazırız.
Kalitenin adresi on altı Bay Bayan Gürsü Giyim. Takım elbise çeşitleri, spor ve klasik kıyafet çeşitleri, tesettür kıyafetler, kot pantolon, gömlek, tişört çeşitleri, bay bayan spor ve klasik ayakkabı çeşitleriyle zengin ürün yelpazesi kredi kartı avantajlarıyla on altı Bay Bayan Gürsü Giyim'de. Pazar günleri de açığız. Gürsu Merkez'de, Turkcell Bayi yanında. sıfır iki yüz yirmi dört üç yüz yetmiş bir on iki on altı, sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz altmış beş yetmiş altı çift sıfır. Müşteri memnuniyetini ön planda tutarak Bay Bayan giyiminde spor ve klasik ayakkabı çeşitleriyle sizleri bekliyoruz. Kaliteden ödün vermeyen on altı Gürsu Bay Bayan Giyim sıfır iki yüz yirmi dört üç yüz yetmiş bir on iki on altı, sıfır beş yüz otuz dokuz üç yüz altmış beş yetmiş altı çift sıfır.
Hadi başkanım gelmiş, on yedi buçuk olsun. Hadi bak. Yap abi, yap, yap. Hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Hadi bereketli olsun.